Bugün önemli bir metin olan Dede Korkut metnini inceleyeceğiz. Dede Korkut metni hem edebiyat anlamında hem de dilsel olarak farklı kullanımların yer alması anlamında oldukça önemli bir metin. Bakalım. Olmaga başladı meger Dirse Han dirler idi bir günün oglu kızı yoğdu soylamış görelim. Biliyorsunuz Dede Korkut kitabında evlat sahibi olmak oldukça önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Evladı olmayanları özellikle bu toylarda farklı muamele gördüklerini, kara çadıra oturttuklarını, altına kara keçe koyduklarını, önüne de siyah et yahnisi koyduklarını biliyoruz. Bundan bahsedecek bu metinde de. Bakalım kelimelere. Olmaga başladı derken bu olmak eyleminin başındaki b'nin bu dönemde düştüğünü ve dönemin karakteristiği olduğunu söylemiştik. Olmak fiil kökü, ma isim fiil eki, gage yönelme eki. Gördüğünüz gibi burada şöyle de diyebiliriz. Olmaya başladı derken olmaga. Gördüğünüz gibi burada eski Anadolu Türkçesi olduğu halde kelimenin ortasında G'lerin korunduğu ekler de karşımıza çıkıyor. Başladı derken baş isim kökü, la isimden fiil yapım eki, d ise üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman ekidir. Dirse Han özel isim biliyorsunuz. Özellikle Dede Korkut kitabında sıkça adını duyduğumuz. Dirler idi derken gördüğünüz gibi burada iki tane zaman var. Geniş zamanın hikayesinin üçüncü çoğul kişisiyle çekimlenmiş. Derler de olarak çevirebiliriz. Bir bir gün derken bir bek yani bey anlamında sıfat tamlaması. Bir begin oğlu kızı derken belirtili isim tamlamasının önüne bir sıfatı gelmiş. Öyleyse buradaki yuvarlak ünlü yazılan ün ilgi tamlayan ekim. Oglu kızı derken ogul isim kökü orta hece düşmesine uğramış. Oglu kızının sonundaki ı'lar üçüncü tekil iyelik eki, ünlüsü hep düzler. Yok idi derken yok isim soylu bir eylem, imek yardımcı eylemi kullanılmış. D ise üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman ekidir. Öyleyse yok adı isim soylu bir yüklem olduğu için ek eylemdir. Soylamış derken soy soylamak, boy boylamak Dede Korkut kitabında sıkça gördüğümüz kullanımlardır. Yine nazım nesir karışık olduğu için özellikle yoğun duygular nazım şeklinde ifade edilecek. Soylamış derken soy isim kökü, la isimden fiil yapım eki, mış ise üçüncü tekil kişi belirsiz geçmiş zaman eki. Görelim derken görmek fiil kökü, alum elüm ise emir istek kipinin biz görelim olduğu için birinci çoğul kişi çekimi. Hanum ne soylamış? Han isim kökü, um birinci tekil iyelik eki. Soylamış derken de biraz önce çözümlemiştik arkadaşlar.
Salkum salkum tan yilleri estügünde, sakallı bozaç torgay sayradukta, sakalı uzun tateri banladukta, bedevi atlar isini görüp okradukta, aklı karalı seçen çağda. Bakın ne kadar lirik bir söylem. Salkum salkum tan yilleri dediğimizde sıfat tamlaması olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu tan yerlerinin önüne gelmiş sıfat. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Yil, yel anlamında, rüzgar anlamında isim kökü. Ler çokluk eki, i ise üçüncü tekil iyelik ekidir. Estigünde derken esmek fiil kökü, dığında deyinde ise zarf fiil eki, sakallı bozaç torgay sıfat tamlaması, sayradukta dediğimizde sayramak fiil kökü, dukta zarf fiil eki. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Duk sıfat fiil, da ekini gelmiş. Türkiye Türkçesinde de o şekilde kullanırız. Eve geldiğimde dediğimiz zaman orada dığında deyindeyi zarf fiil alırız. Aslında orada dık sıfat fiil ekinden üzerine ek gelmesiyle oluşmuş bir zarf fiildir. Sakalı uzun tateri sıfat tamlaması. Banladukta derken ban isim kökü, la isimden fiil yapım eki yaygın kullanılan bir ekti. Dukta dükte de yine biraz önce söylediğimiz gibi zarf fiil eki. Bedevi atlar belirtisiz isim tamlaması. Sondakiler çokluk eki. İssini görüp derken issi isim kökü, ni zarf fiil eki, i ise belirtme hali ekidir. Görüpteki P'ye dikkat edelim. Zarf fiil eki körmek fiilinin bu dönemde ötümleşerek G'ye döndüğünü görüyoruz. Okradukta derken okramak fiil kökü, dukta artık kalıplaşmış zarf fiil eki, aklı karalı derken lığlar birliktelik eki, seçen çağda derken an en sıfat olarak karşımıza çıktığı için sıfat fiil, seçen çağda da dolayısıyla sıfat tamlaması, çağ isim kökü, da ise bulunma eki. Göksi gözel taba taklarda güntegende, Big begler, cılasunlar birbirine koyulan çağda, göksi gözel kaba taklara derken sıfat tamlaması, tak isim kökü, bakın da demiyor, TD'ye ötümleştiği halde. Lar çokluk eki, A ise yönelme hali ekidir. Gündegende dediğimizde dekmek fiil kökü, an sıfat fiil eki, D ise bulunma hali ekidir. Gündegende dediğimizde bik yiğitler, bey yiğitler derken larlar çokluk eki, Cilasun yiğit anlamında kullanılır. Hatta Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün önemli profesörlerinden Ahmet Bican Ercilasun ve Bilge Ercilasun'un soy isimleri buradan gelir. Cilasunlardaki lar çokluk eki olarak karşımıza çıkar. Birbirine koyulan çağda sıfat olarak karşımıza çıktığı için sıfat tamlaması. Koyulan derken koymak fiil kökü, ul fiilden fiil yapan edilgenlik eki, an ise sıfat fiil eki, çağdadaki da ise belirtme hali ekidir.
Alar sabah Dirse Han kalkubanı yerinden örü turup 40 yiğidin boyunu alıp Bayındır Han'ın sohbetine gelir idi. Burada duralım. Biliyorsunuz formel sayı olarak karşımıza çıkacak, halk edebiyatında da değineceğiz tekrar bu konuya. 7'ler, 40'lar, 3'ler oldukça önemli formel sayılardı. Özellikle Dede Korkut kitabında da 40 ince belli kız, 40 yiğit sıkça karşımıza çıkan bir söylemdir. Burada da Dirse Han, Bayındır Han'ın sohbetine ya da toyuna gitmek için 40 yiğidini yanına alıp yola çıktığından bahsediyor. Alar, onlar anlamında üçüncü çoğul kişi zamiri. Sabah zaman zarfı. Dirse Han özel isim, kalkubanı derken kalkmak fiil kökü, ubanı ise zarf fiil ekiydi. Biz bunun P'nin gelişmiş hali olduğunu, uban ve ubanı şeklinde karşımıza çıktığını söylemiştik. Yerinden derken yer isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, n zamir nesi, den ise ayrılma hali ekidir. Aynı zamanda bu dönemde den kullanılması Doğu Türkçesinden ayıran bir özelliktir. Karşımıza bir metin çıktığında dın din varsa Doğu Türkçesine, Çağatay Türkçesine, dan den varsa Oğuz Türkçesine, Batı Türkçesine ait olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Örü turup derken örmek fiil kökü, ü zarf fiil eki, turmak tasviri fiil, asıl fiil zarf fiil ile tasviri fiilden oluşan bir bileşik fiil var burada. Sondaki P ise zarf fiil eki, 40 yigit derken 40 sayı sıfatı olduğu için sıfat tamlaması, 40 yigidin derken 40 yiğidiyle gördüğünüz gibi burada İ üçüncü tekil iyelik eki, N iyelikten sonra gelen belirtmedir. 40 yiğidini demek yerine 40 yiğidin demiş. Boyuna derken boy isim kökü, I üçüncü tekil iyelik eki, N zamir nesi, A ise yönelme hali ekidir. Alıptaki P'nin zarf fiil eki olduğunu ve ünlüsünün hep yuvarlak olduğunu biliyoruz. Bayındır Han'ın sohbeti derken belirtili isim tamlaması, Bayındır Han özel isim, sondaki un tamlama kurduğu için ilgi tamlayan hali eki, sohbet isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, N zamir nesi, E ise yönelme hali ekidir. Getirip derken getirmek, getirmek daha doğrusu fiil kökü, ünlüsü yuvarlak bakın. Sondaki P zarf fiil eki, kara otaga, ota biliyorsunuz çadır, kara ota ise sıfat tamlaması olarak karşımıza çıkıyor. Ota isim kökü, A ise yönelme hali eki. Kondurdular derken komak fiil kökü, konmak burada ne fiilden fiil yapan dönüşlülük eki. Dur eki ektirgenlik eki fiilin ortasında. Dılar ise üçüncü çoğul kişi belirli geçmiş zaman ekidir. Kara kiçe derken kara keçe altına serecekler. Yine kara keçe sıfat tamlaması. Altına döşediler diyor. Alt isim kökü, I üçüncü tekil iyelik eki, N zamir nesi, A ise yönelme hali ekidir.
Döşediler derken döşemek fiil kökü, di belirli geçmiş zaman eki, ler ise üçüncü çoğul kişi ekidir. Kara koyun yahnisin derken burada koyun yahnisi belirtisiz isim tamlaması, tamlayanın önüne sıfat gelmiş. Yahni isim kökü, sı tabii ki üçüncü tekil iyelik eki, ne zamir niyesi, dan ise dönemin karakteristiği olan ayrılma çıkma hali ekidir. Önüne derken ön isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, ne zamir niyesi, sondaki e ise yönelme hali ekidir. Getirdiler dediğimizde gördüğünüz gibi burada üçüncü tekil ve çoğul kişi eklerinin ve iyelik eklerinin bu dönemde hep düz dar olduğunu söylemiştik. Getirmek fiil kökü, di belirli geçmiş zaman eki, sondakiler ise üçüncü çoğul kişi ekidir. Şimdi çözümlediğimiz kelimelere tek tek bakalım. Olmaka derken dedi gördüğünüz gibi isim soylu olduğu için sonrasındaki gelen eke yönelme hali eki demiştik. Bolmak eyleminin başındaki B'nin düştüğünü söylemiştik. Dilleri derken geniş zamanın hikayesiyle çekimlendi. Yani birleşik zamanı olduğu için ek eylem demiştik. Bir gün oklu kızı derken beyin oğlu kızı belirtili isim tamlamasıydı. Yok idi derken isim soylu bir yüklem olduğu için ek eylemdi. Soy soylamak, boy boylamak sıkça karşımıza çıkıyordu. Lale'nin Türkçenin en yaygın isimden fiil yapım eklerinden birisi olduğunu söylemiştik. Görelim derken gördüğünüz gibi birinci çoğul emir istek kipiyle çekimlenmiş ve ünlüsünün hep yuvarlak olduğunu söylemiştik. Hanun derken gördüğünüz gibi yine iyelik eki de yuvarlak ünlülü. Estüginde dediğimizde yine estiğinde duk sıfat fiiliyle birleşen bu kullanımlardan zarf fiili olduğundan bahsetmiştik, kalıplaşmış. Yine burada bakın sayradukta derken kalıplaşmış bir zarf fiil eki olduğunu söylemiştik. Sakalı derken yine ünlüsü hep düzdar olan üçüncü tekili iyelik ekinden bahsetmiştik. İssisini derken yine zamir nesinin kullanılması bu dönemde dikkatimizi çekiyordu. Görüp zarf fiilinin ünlüsü hep yuvarlaktı. Okradukta derken duk sıfat fiiliyle dade bulunma hali eki birleşerek kalıplaşmış zarf fiil oluşturuyordu. Seçen çağda derken hatırlarsanız sıfat oluşturduğu için, sıfat yaptığı için ve sıfat tamlaması oluşturduğundan anen sıfat fiil ekiydi. Degende dediğimizde yine gün degende anlamında yine kalıplaşmış bir zarf fiil olduğundan bahsetmiştik. Kalkubanı'ya yine P zarf fiil ekinin gelişmiş hali olarak bu dönemde de karşımıza çıkıyordu.
Örü turup derken asıl fiil, zarf fiil ve tasviri fiilden oluşan bileşik eylem olduğunu söylemiştik. Bu dönemde yigitini demek yerine yelik ekinden sonra kullanılan belirtme hali ekini kullanarak daha önceki dönemlerdeki kullanımı tercih etmiştim. Hanun sohbeti derken yine ilgi tamlayan hali ekinin ünlüsünün yuvarlak olduğunu görüyoruz. Yine gördüğünüz gibi karşıladılar derken karşıdan karşılamak, lale en yaygın isimden fiil yapım ekiydi. Getirüp'teki P zarf fiil ekinin ünlüsü hep yuvarlaktı bu dönemde de. Kondurdular derken fiilin ortasındaki R, T, T, D, dur hep ektirgenlik ekiydi. Yine bu da burada hatırlarsanız yönelme hali ekinin bu dönemde kelimenin ortasındaki ve sonundaki G'lerin düşmesinden ötürü AE olarak karşımıza çıktığını söylemiştik. Bu şekildeydi arkadaşlar. Eski Anadolu Türkçesi dikkat etmemiz gereken ve Çağatay Türkçesi ile Doğu ve Batı Türkçesinin farklılıklarını ortaya koymak açısından karşılaştırabileceğimiz ve sınavda çıkabilecek olan bir dönemdir. O yüzden Eski Anadolu Türkçesi ve Çağatay Türkçesinden daha fazla soru çözmeye, daha fazla metin çözümlemeye dikkat edelim. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.